Herkese yeniden merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebeğimiz için yaptığımız alışverişleri paylaşacağım. Daha önce de birkaç video paylaşmıştım bununla ilgili. Linklerini bırakırım yukarıya, aşağıya, videonun sonuna yine linklerini bırakırım. Bugün de yeni almış olduğum ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle biberon ve emzikten başlayayım. Bunları çok araştırdım açıkçası ve her ikisini de Philips Avent tercih ettim. Avent'in şu şekilde plastik olanını aldım ben. Cam biberon, çünkü iki tane daha cam biberon var. İlk başta bebeğin, bebeğin de daha rahat tutabilmesi için ve hafif olması için bunu tercih ettim. Plastiği kesinlikle sağlığa zararlı bir plastik değil zaten. Ve küçük boyunu tercih ettim. Şu an için yeterli olacağını düşünüyorum. Gerekirse büyük boyunu da alırım. Ee, ucu oldukça yumuşak, silikon bir ucu var. Bebeklerin anne memesini reddetmemesi adına tasarlanmış bir e, biberon. Umarım vaatlerini yerine getirir. Çok fazla araştırdım ve en e, çok iyi yorumu bunda gördüğüm için bunu tercih ettim. Lansinoh ve Chicco arasında da kaldım aslında. Onlar hakkında da çok güzel yorumlar vardı ama en sonunda buna karar verdik ve bunu aldık. Emzikte de yine Avent'in Ultra Air modelini sıfır aylık, sıfır altı aylık olanlarını aldım. Bir mavi bir yeşil olmak üzere. Bunu da ortodontik olarak bir sıkıntısı yok. Bu şekilde kutulu olduğu için ekstra emzik kutusu almama da gerek kalmadı. O yüzden bu da çok işimi göreceğini düşünüyorum. Bunları bakarken orada bir bayan vardı. Zaten araştırıp gitmiştim. Bunları almayı düşünüyordum ama acaba hani farklı markalara da gözüm kaydı. Acaba bu mu olsun, bu mu olsun? Telefondan araştırmaya çalışıyordum bir yandan. Bir bayan vardı. E, Bebeğiyle birlikte gelmiş. Dedi ki bundan başka hiçbir emziği almıyor çocuklar dedi. Çoğu çocukta yaşadım, ben de yaşadım dedi. Sadece bunu kabul etmiş bebeği. O yüzden o da öyle bir vesile oldu. Bunu tercih etmiş oldum. Dediğim gibi ikisini de Avent'in e, ürünlerini tercih ettik. Daha sonra şöyle yapmış olduğumuz alışverişlerden devam edelim. Şöyle tatlı sırt bezleri <laughs> aldık. Bunları daha önce bilmiyordum. Orada ilk kez kayınvalidemle birlikte gitmiştik. Sağ olsun birçok ürünü o aldı zaten. Allah razı olsun. Bunların bu desenli kısmı sırtını, yani kıyafetin üzerinde kalıyormuş. Hatta şu, pardon burada göstermiyor. Bu kısmı kıyafetin dışında kalıyor. Şu kısmını da sırtına sokuyorsunuz. Terini almak için, işte artık hasta olmaması adına böyle kullanılan bir şey. Çocuk uykudan uyandığında ya da bir hareket edip terlediğinde bunları kullanıyorlarmış. Bakalım biz de kullanmak nasip olur inşallah. Daha sonra şöyle önlükler aldım. E, ikili. Bunları Waikiki'den aldım. Bir tanesi şöyle çizgili, bir tanesi de yıldızlı. Çok tatlılar. Arkalarında şöyle çıt çıtlı açılıp kapanabilen bir kısmı var.
Bunları da işte kusmuk, salya gibi <laughs> şeylerini kıyafetini batırmasın, daha az kıyafetleri yıkansın diye. Şöyle ikili Waikiki'den bereler aldım. Bir tanesi bulutlu, bir tanesi de şöyle krem rengi düz bir e, deseni var. Çok beğendim bunları da. Bebeklerin ilk doğduklarında kafaları çok üşüyormuş. O yüzden bere kullanmak gerekiyormuş kesinlikle. Sonrasında şöyle çorap şeklinde bebek eldivenleri aldım. Bazı annelerden görüyordum. E, eldiveni bebek elinde tutmuyor. Bunu çorap olanını, yani çoraplarını geçiriyorlar ellerine. Bu da bunun çorap şeklinde yapılmış bir eldiven. Aynı çorap kumaşından eldiven olarak kısa olarak yapılmış. Bunları bu arada çok uygun fiyatlara aldım. Şu üçünü. Çok indirim vardı, böyle yedi sekiz lira gibi bir fiyat aldım hepsini. Daha sonra şöyle çoraplarımız var. Bunlar bambu çoraplar. O kadar inanılmaz yumuşaklar yani. Bunları çok beğendim. Bunları da kayınvalidem almış sağ olsun. Mavili beyazlı, işte çizgili, balıklı, gemili. Çok tatlı böyle desenleri var. Ay olarak yazmıyor ayı ama bayağı küçükler muhtemelen, yani yeni doğduğunda giydirilecek diye düşünüyorum. Daha sonra da şöyle bir ağız mendili. Kenarları böyle e, biyeli işlenmiş şu şekilde. İçerisinde kaç tane var? on iki adet varmış. Zaten bunlardan birkaç paket daha satın almıştık. Bu yeterli olur diye düşünüyorum artık bu aldıklarımız. Daha sonra şöyle içlik zıbın, iç, iç zıbın mı deniyor? İçlik mi deniyor tam olarak da bilmiyorum ama bu ilk yeni doğduğu zamanlarda giydirilen şeyler var. Bunlar göbek kordonu, göbek bağı düşmeden önce bunları giydirmek gerekiyormuş içine. Ne kadar kullanışlı olur bilmiyorum ama birçok anneden duyduğum kadarıyla bunları giydiriyorlarmış. Yani ilk zamanlar bir herhangi bir şeyin içine de bunları giydiriyorlarmış. O yüzden şöyle bir tanesi düz, bir tanesi de böyle yine mavi biyeli. Bunun bağlama kısmı da var şöyle yanında. Şu şekilde. Bunları aldık. Şöyle havlumuzdan devam edelim. Banyo havlusu aldık bir tane. Şöyle tavşanlı. <laughs> Çok tatlı bu kısmını çok beğendim. Hep beyaz vardı genelde ama beyaz olsun istemiyordum. Bu mavinin de hem tonunu çok beğendim hem de çok yumuşaktı. Bunu Waikiki Home'dan aldık. E-Bebek'te, farklı markalarda bir sürü yerde baktım ama şeyleri çok sertti. Havluları çok sertti. Bu yumuşak olduğu için bunu tercih ettim. Yine müsline falan da duştan sonra müsline sarıp ondan sonra buna saranlar falan da oluyormuş. Bilmiyorum nasıl kullanışlı olacağını doğduktan sonra göreceğiz ama bunu çok beğendim. Böyle kundak şeklinde. Bornoz gibi değil yani.
Böyle bir havlu aldık. Böyle bir müslinimiz var. Bunu da yine kayınvalidem almış sağ olsun. Mavi arabalı bir müslin. Bunların kumaşları zaten yumuşacık. Çok güzeller gerçekten. Birkaç tane vardı. Bu da bir farklı bir desen olmuş oldu. Çok güzel bu da. Sonra hastane çıkışımıza gelelim. Hastane çıkışını e, Panço'dan aldık. Bir tane düz bir model almak istedik. Bir iki tane daha alacağız inşallah. Bu böyle sade olsun bir tanesi diye. Bu şekilde e, organik. Bunların kumaşları organik tamamen. Organik tekstil standartlarına uygun falan filan öyle bir şeyleri var. Bunun kutusunu çıkarttım İstanbul'dan gelirken. O yüzden kutulu bir şekilde gösteremiyorum ama kutulu bir şekildeydi aldığımızda. E, yer kaplamasını oradan buraya getirirken diye kutusundan çıkarttım. Şu şekilde bir e, yandan çıt çıtlı üstü var. Sadece şöyle küçük e, tavşan desenleri var. Onun dışında hiçbir deseni yok. Hafif krem rengi gibi. Bu böyle üst. Bir de bunun şu şekilde altı var. Bunların bu şekilde takım. Şöyle. Mini mini şeyler. Bayağı bir küçük bunlar tabii hastane çıkışı <laughs> olduğu için. Ama çok tatlı hepsi. Bunların hepsini yıkayıp ütüleyip kaldıracağız bir kenara. Bunun içinden de yine böyle iç zıbını çıkıyor bir tane. Sonra bir tane kısa kollu şöyle alttan çıt çıtlı bir zıbın var yine. Zıbın mı deniyor? Bunların da tam isimlerini bilmiyorum hepsinin ama. Şöyle bir mama önlüğü var. Yine hepsinde bu küçük tavşan deseni var. Şöyle beresi, bir tane ağız mendili, eldivenleri, çorapları ve son olarak da şöyle battaniyesi. Bunu tamamen açmayayım. Bu da yine aynı şekilde desenli, kenarları biyeli. Böyle hastane çıkışımız bu şekilde oldu. İlk hastane çıkışımız diyeyim. Dediğim gibi bir iki tane daha almayı planlıyoruz. Bakalım nasipse. Böyle bir tane oldu. Sonrasında kıyafetlere gelelim. Şuna bayıldım, <laughs> aşık oldum. Çok tatlı. Bunu kayınvalidem beğendi. Hem rengi çok güzel hem modeli çok güzel. Kumaşı da harika. sıfır altı aylık zaten e, kışın da yazında giydirilebilir bir model. Hem kışın hem bahar zamanı rahatlıkla kullanabileceğimizi düşünüyorum. Kasım'da doğum olacak inşallah. O zaman da kullanabiliriz. Yaza kadar, bahara kadar bizi idare eder diye düşünüyorum bu. Nasıl koyayım bunu? Şuraya koyayım. Sonra şöyle altlar aldık.
Ben daha öncesinde hep üst, e, zıbın olarak üst almışım. Altları hep yoktu. O yüzden <laughs> biraz altlar satın almak istedik. Bunları da Civil'den aldık sanırım. Biraz önceki kıyafetler hep Pancho'dandı. Evet, Pancho'dandı. Bir tane de şurada Pancho'dan aldığımız yine şöyle bir alt var. Ayıcıklı, ayaklı. İnşallah rahatça kullanabiliriz bunları. Bunları da Civil'den aldık diye biliyorum. Evet, Civil'den almışız. Bu altı, altı aylık mı? Tam da anlayamadım. Etiketini koparmışım ama bunun mavi tonunu çok beğendim. Böyle bulutlu, çok tatlı, ayaklı yine dediğim gibi pijama, bulutlu, yıldızlı. Bunu aldıktan sonra bu da aslında aynı tonda bir mavi ama bu fiyatı çok uygundu. beş altı lira gibi bir şeydi. Bir tane de bundan satın aldık o yüzden. Bu, bu daha küçük sanırım. Değilmiş. altı dokuz aymış ama baya küçük görünüyor. Bu daha küçükken de alabileceğini düşünüyorum. Şöyle iki tane düz alt aldık. Şöyle koyalım. Bu da koltukta takım oldu. Daha sonra şurada şöyle bir karıştırdım bunları birbirine. Şöyle yine organik Kitty Kate markasının bunlar. Bunları da Civil'den almıştık sanırım. Evet, Civil'den almıştık. Kitty Kate markasının tamamen organik e, ürünlerinden bir böyle yine uzun kollu zıbın aldık. Bir tane de bunun şöyle altı var. Bu ayaksız bu şekilde. Bu ikisini takım yaptık. Bunları da yine altı dokuz ay almışız. Çok küçük almak istemedik çünkü küçükler çok hızlı e, küçülüyor. Birkaç tane böyle küçük şey aldık. Yine Kitty Kate markasının bu, bu üç altı aylık e, tulumunu aldık şu şekilde. Bu tamamen açılıyor ayağına kadar. Böyle çok tatlı minnoş şeyler. Daha sonra şöyle Waikiki'den satın aldığımız ürünler var. Bunu şöyle çıkarayım askısından. Bunları takım yaptık şöyle altlarıyla. Bunları kaç aylık almışız? Bunlar da üç altı aylık. Şu şöyle üst zıbın. Yumuşacık bunlar da bu arada, çok güzeller. Bu da altı. Ayakları bu şekilde minik kedicikler var. Bu ikisi bu şekilde takım oldu. Bu böyle çizgili zıbın. Bunun altına da yine sarı. Böyle bununla bunu da takım yaptık. Bunları da üç altı aylık aldık dedim mi bilmiyorum ama bunların hepsi ayaklı bu arada. Çok sıcak bu arada. Nefes nefese kalıyorum. Aşırı terliyorum şu an. Bayağı son zamanlara yaklaştıkça hamilelik zorlamaya başladı gerçekten. Bunlar da böyle.
Ve son olarak da bunları Waikiki'den aldık. Bunlar sıfır bir aylık. Şöyle görebilirsiniz. Elim kadarlar zaten. Çok küçükler. <laughs> İki tane böyle ne denir bunlara? Body. Body değil. Böyle filli, çizgili bir tanesi. Diğeri de şöyle beyaz filli. Çok tatlı minnoş şeyler. Bunların altlarına bir pijamayla bunları gecelik olarak ya da gezmeye giderken bile giydirilebilir. Zaten bebekle ne kadar dışarı çıkacağız <laughs> yani. Çok fazla kış olduğu için çok dışarı çıkacağımızı düşünmüyorum. Bir de virüs falan filan var zaten. Bunlar da böyle minik çok tatlı şeyler. Dediğim gibi sağ olsun bunların çoğunu kayınvalidem aldı. Allah razı olsun izlerse de. <laughs> Hepsini severek kullanacağım. İnşallah hayırlısıyla giydirmek nasip olur. Dualarınızı esirgemeyin lütfen bu videoları izlerken. Hepsi çok çok güzel ürünler. Kumaşları çok güzel, çok kaliteli gerçekten. Bunların hepsini artık yavaş yavaş yıkayıp ütüleyip dolabına koymaya, hazır etmeye başlayacağım. Çünkü vaktimiz daralmaya başladı. Son iki ayımız falan kaldı artık. Anca yani bakalım hayırlısıyla artık bebişimizi bekliyoruz. <laughs> Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, fikirleriniz, önerileriniz ya da yorumlarınız varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.